Bana göre merkez bankaları an itibariyle enflasyonla mücadeleyi buraya koydu. Zaten ECB'nin adımlarından bunu görüyoruz. Finansal istikrarı öne çıkardı. Çünkü piyasalarda istikrar varsa piyasalar işler ve enflasyon için en azından bir ümit olur, umut olur. Doğru mu?
Doğru.
Bu noktada yeni yeni piyasalar uyan. Bir de şu var, işte hani Warren Buffett nakitte, işte Warren Buffett nakitteyse ABD piyasaları balon mu falan.
Ha, beni bir de şey de etkiledi.
Orada düzeltme gelir mi?
Yalan yok. Yani Jamie Dimon'da 200 milyon doların üzerinde JP Morgan hissesi satınca ben de dedim ki bir dakika ya. Niye böyle şey oldu şimdi dedim.
Yani bir de şey var yani bir iki ay öncesine dönelim, muhteşem yedirir kendi hissesini satmadı mı sevgili Perihan yani?
Evet. Şimdi bunlar çanlar bizim için mi çalıyor yani?
Niye satıyorlar? Madem. Şimdi bir de o var. Yani aşırı değerli bir S&P ihtimali, potansiyeli değerlemeler olarak hani Warren Buffett kriterlerine göre falan.
Değerlemeler olarak evet.
Şimdi bütün bunları dediğim gibi topladığımda bana açıkçası bir şey gelmiyor, sürpriz gelmiyor. Ama her şeyin aynı anda hareket ediyor olması ve aynı yönde hareket ediyor olması bir yere kadar.
Bu bir anomali o zaman.
Bu anomali. Bir noktadan sonra her şey farklılaşmaya başlar.